Şu var, şunu merak ediyorlar. Taban aylıklar bundan sonra hepsi on bin lira mı olacak? Yani bundan sonra gelen zamlar on bin üzerinden mi hesaplanacak? Birincisi bu.
Değil.
İkincisi de e, aralarda e, farklar var taban aylıkların. İnsanlar şunu merak ediyorlar. Neden bu kadar düşük? Ne oldu? Yani geçmişte bunlar haksızlık mı yapıldı? Az prim mi ödediler? Az çalıştılar mı? E, o var. Bir üçüncüsü de e, şimdi taban aylıklarda yüzde otuz üç dediniz, artış var. Biraz daha yükseltin deniliyor. Tamam, e, yükseltilmeli tabii ki, yeterli değil ama diğerlerine bir ciddi haksızlık olmuyor mu burada? E, onlarınki aynı oranda yükselmemiş oluyor.
Yo, herkes yüzde elli aldığı zaman bir adaletsizlik olmaz. Yani Emin Pazarcı, bütün maaş alanlarda yüzde elli bir artış olursa herhangi bir adaletsizlik olmaz. Taban aylık alanda da yüzde elli artış olur.
Ha, hepsinde diyorsunuz siz.
Tabii çünkü kırk dokuz yirmi beşi taban aylığa da yansıtırsa o zaman herkes açısından bir eşitlik, adalet sağlanmış oluyor.
Tamam, hepsinde diyorsunuz. Hepsinde tamam.
Şimdi bakın, Türkiye'de iki bin öncesi emekliler, iki bin sonrası emekliler diye biz biliyorsunuz emeklileri ikiye ayırıyoruz. iki binden önce emekli olanlarda aylık bağlama oranlarıyla alakalı çalışmalar yüzde altmış seviyesindeyken iki bin sonrası emeklilerde, hatta iki bin sekiz sonrası emeklilerde bu oran yüzde otuza kadar düşüyor. Yani çalışılan ücretin yüzde otuz.
Yüzde yetmişti bir dönemde, seksenli yıllarda yüzde yetmişti.
Bir dönemlerde altmış yetmiş yüksek ücretle çalışanlar da tabii.
Ben ajansta bunların hesabını yapardım. Yüzde yetmişlerdeydi.
Bunlar daha önceden vardı ama
Düşe düşe otuz beşlere kadar düştü. Zaten problem o.
evet. Yani asıl problem aylık bağlama oranında iki bin ve iki bin sekiz yıllarında çıkan yasaların oranı düşürmesi.
Emin Pazarcı da sizin kadar deneyimli bir isim ama bakın gençliğimden beri onları hesabını yapıyorum diyor. Dolayısıyla soruları bence çok yerinde bu.
Evet, Emin Pazar bir emekli zaten, Emin Pazarcı.
Evet, o yüzden.
Onun için emeklilerin bütün sorunlarını gayet iyi biliyor.
Evet.
İyi bir de gazeteci. Yani biz yasalarla uğraşıyoruz. Yasaların niteliği itibariyle iki bin yılı ve iki bin sekiz yılında gelen yasalar aslında kök aylık iki bin öncesi için şu an on bir bin lira seviyelerinde. Ama yeni emekli olacak birisi için beş bin beş yüz lira seviyesinde. Yarı yarıya. Anladınız mı aradaki fark? Yani eski emeklilerde yüzde altmışın altında kök aylık yokken yeni emeklilerde çalışılan ücretin yüzde otuzuna kadar düşmüş. Bugün işte doksan dokuz yılından önce bir aylık çalışması olsun bir bayanın üç bin altı yüze tamamladığı tarih de iki bin sekizden sonra olsun. Yani on yıl iki bin sekiz ile iki bin on sekiz arasında çalışmış olsun. Bugün de elli sekiz yaşını doldurduğu için emekliliği hak ediyor olsun üç bin altı yüz güne. Yani en az gün en düşük maaş. E, beş bin beş yüz altı bin seviyelerinde kalıyor kök aylığı.
Toplam emekli sayısı ne kadar Türkiye'de?
Yani on beş nokta iki falan şu an.
Ve şeyin hesap ettiniz mi? Aylık mesela kaç milyarlık bir ödeme yapılıyor emeklilere?
Şimdi yeni gelen zamlarla hesap edemedik tabii. Yani bunu belli oranlarda biliyorsunuz S G K bu verileri paylaşıyor. Aylık bazda paylaşıyor ama e, biz de E Y T'den dolayı şu an her ay değişken.
Yeni katılım.
Ee, mesela iki bin yirmi iki öncesinde hı hı. verilen tespitler tam nokta atışıydı. Çünkü ülkemizin ortalama standart verdiği emekli ayda kırk bin, işte yılda dört yüz bin civarındaydı. Ayda otuz bin, yılda dört yüz bin civarındaydı. Şimdi birden bir buçuk milyona çıktı.
Hı hı, doğru.
Bir buçuk milyona çıkınca daha emekli başvurusu yapıp aylıklarını almamış olanlar var. Onların maaşları birikiyor. Dolayısıyla S G K'nın iki bin yirmi üç istatistikleri her ay değişkenlik gösteriyor.